Selamünaleyküm canlarım benim. Evime, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Hayırlı akşamlarımız olsun. Hayırlı gecelerimiz olsun güzel Allah'ım. Arkadaşlar bugün patates diyorlar. Buna oturtma yapacağız. Kimi patates, patates diyorlar. Kimi patates diyor. Kimi kumpir de olabilir. Ondan sonra şimdi bu patatesimin aslında iki kat yapacaktım da fazla olunca yenilmiyor, tek kişi olunca. Bunu şimdi önce sosunu hazırladım arkadaşlar. Az bir şöyle yağda bir kızarttık gibi oldu. Şimdi sosunu hazırladım. Arkadaşlar domates, 2-3 kilo ufak domates, soğan, baharat, tereyağı onu da koydum. Evet. Şimdi sosumuzu gezdireceğiz arkadaşlar. Evet, bunu patates oturtması deriz biz. Yozgatlılar, Yozgat tarafı kartol mu diyorlar, kartol mu diyorlar bunlara. Kimi patates diyor, kimi patates. Biz patates diyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Suyumuzu bandıra bandıra yiyeceğiz artık. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım güzel Allah'ım yedirmeyi nasip eylesin. Evet canlarım, şimdi yemeğimiz hazır. Bu şimdi bir 10-15 dakika kaynayacak arkadaşlar. Sonra da etimiz var burada. Tavuk batı. Onları da üstüne şöyle koyacağız. Çünkü onlar önceden pişti. Onları da üstüne koyacağız. Şöyle kebap gibi olacak. Söndürüyoruz. Arkadaşlar burada da çorbamız var. Tabii ön aşamayı göstermiyorum. Fritop, fritop mu, fripot mu? Fritop olmayınca da gitmiyorum. Fripot mu ne mi? Aman. Arkadaşlar. Buna da ondan şey, önce şehriyemizi bir az bir şöyle kavuruyoruz yağda. Sonra az bir kaşık da yemek kaşığı da olabilir. Un koyuyoruz, az olsun yani, dolu değil. Un koyuyoruz, onu iyice kavuruyoruz. Sonra havucumuzu rendeleyip atıyoruz. Arkadaşlar damak zevkinize göre yani. Eğer un şey yumurta koymuyorsanız az bir limon sıkabilirsiniz. Ben yumurta koymadım, sevmiyorum. Kokusundan hoşlanmıyorum. Bir limon, yarım limon sıktım. Ondan sonra 7-8 dakika kaynattım. Ama önceden şeyini, şehriyeni iyicene kavurduk, şey pişirdik. Yani arkadaş çok güzel, tadı çok güzel arkadaşlar.